Merhaba değerli Tatvan TV izleyicileri, ben Aynur. Bugün sizlerle birlikte Tatvan halkına çocuğunuzun size benzemesini ister misiniz sorusunu soracağız. Haydi başlayalım. Çocuğunuzun size benzemesini ister misiniz?
Evet.
Neden?
Yani çünkü aynı zamanda benim kanımı da taşır. Yani o yüzden benzemesini isterim.
Bilmiyorum ama o zaman eşime de bağlı. Eşim eğer güzelse eşime benzemesini isterim. Hani o zaman o eşime bağlı olan bir şey.
Bize benzerse daha iyidir. Kendine çalışır. Hiç olmazsa kendine bir şeyler yapar yani. Değil mi?
Peki nasıl biri olmasını isterdin çocuğunun?
Valla okumasını isterdim. Büyük bir yerlere gitmesini isterdim. Yani. Değil mi?
Aynen öyle, evet. Peki bunun için gerekli eğitimleri verdiniz mi?
Nasıl bir gerekli bir isim?
Mesela okuması için.
Ben okuması için çaba gösteriyorum değil mi? Oku. Her zaman da diyorum.
Peki okudu mu?
Okuyorlar. Şu anda açıkta okuyor.
Çocuğunuzun size benzemesini ister misiniz?
Tabii ki herkes ister.
Peki ne konuda mesela?
Yani karakter konusunda bir dik duruşu olsun, bir idealisi olsun. Topluma, insanlara faydası bakımından. Tabii öncelikle senin iyi olman lazım. İyi, güzel olduktan sonra çocuğunun da daha iyi, güzel olmasını ister her insan.
Peki şu anki çocuğunuz da tam istediğiniz gibi mi?
Evet, 3 tane kızım var, elinizden öper. Biri çalışıyor, hemşire. Biri üniversitede, biri de 12 yaşında. Çok yani memnunum, razıyım.
Tabii ki isterim evladımın bana benzemesi, huyu olarak, ahlak olarak topluma, insanlara, Müslümanlara faydalı bir evlat olmasını isterim.
Peki istediğiniz gibi mi?
Tam dört dörtlükte olmazsa evet, istediğim gibi yetiştirmeye çalışıyorum, yetişiyor. Ha, günümüz şartlarında tabii bizim çocukluğumuzla şimdiki çocukların gençliği arasında çok fark var. Ama toplumun geneline bakınca çocuklarımdan memnunum.
Peki siz çocuğunuzun size benzemesini ister misiniz?
Herkes gibi ben de isterim tabii. Gerçekten.
Peki kişilik özellikleri olarak mı, dış görünüş olarak mı?
Kişilik olarak, tabii ahlakı olarak. Herkes ister kız çocuğunun da ahlaklı olmasını, büyümesini. Gerçekten kız çocukları daha böyle anneye babaya yakın. O yüzden herkese ister kız çocukları, erkek çocuklar kız çocukları gibi olsun.
Teşekkürler.
Evet, benzemesini istiyorum.
Neden peki?
Babasına benzese daha güzel <laughs> şey olur.
Peki dış görünüş olarak mı, kişilik olarak mı?
Valla diş görünümü olsa daha iyidir.
Peki size benzemesi için gerekli şeyleri yapıyor musunuz?
Bana gerekeni söylüyorum ona, yani benim nasıl davrandığımı, nasıl bildiğimi ya çalıştığım şeyi, huzuru şeyi her arkadaşınla, dostunla aynı olsun diye ben söylerim, tavsiye ederim çocuklara.
Eğitim açısından peki?
Efendim?
Eğitim açısından peki?
Eğitim açısından yüksek okul okuma ve meslek sahibi olmak için elimde gelen şey yapıyorum yani.
Peki nasıl biri olmasını isterdin amca?
Mesela topluma yararlı olacağız. Kimsenin işine karışmaması, kendi geliştirmek, okul okumak ve mezun olmak dileğim odur yani.
Çocuğumun vatanına, milletine hayırlı bir evlat olmasını isterim. Dinine bağlı bir evlat olmasını isterim. Yani nasıl söyleyeyim, kötülüklerden uzak, hep iyilerle, iyi insanlarla beraber olan bir fert olmasını istiyorum. Abisi var, kız kardeşi var. Onların da birbirlerine örnek olan kardeşler olmasını, çevresine duyarlı birer vatandaş olmasını isterim. Her şeyden önce o geliyor bence.
Peki size benzemesini ister misiniz?
Öyle demeyelim de bana değil de ne kadar böyle iyi biri varsa çevresinde böyle nasıl söyleyeyim ben size? Bizim vatanımız için böyle iyi işler yapmış insanları örnek alıp ona benzemesi benim için daha iyi tabii.
Çevresine örnek olmasını istersiniz.
Tabii tabii her şeyden önce o olması gerekiyor. Yani iyi bir insan olsun. Yani çevremiz malum, insanlarımız malum.
Peki.
Yaşanılan olaylar gerçekten üzücü şeyler görüyoruz, yaşıyoruz. O yüzden bence her şeyden önce iyi bir insan olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Kişilik olarak öncelikle hayırlı bir evlat olmasını isterim. Saygılı, temiz, haklara saygı duyan, ondan sonra kendini geliştiren iyi bir kişi olmasını isterim.
Peki size benzemesini ister misiniz?
Yok, benden daha iyi olsun her konuda.
Peki siz?
Ya şu anki günümüz şartlarına hani daha doğrusu Türkiye şartlarına baktığımız zaman tabii ki ilk etapta hani dindar bir birey nesil olmasını temenni ediyorum. Fakat şu an günümüzde hani her konuda kendini geliştirmesi gerekiyor. Türkiye yani bunu hani üniversite okuyarak veya şu değil. Hani toplum şu an günümüzde bakıyoruz bir üniversite okumayla veya bilmem şu şu okul okumakla değil, her konuda kendini geliştirmesi lazım.
Peki size benzemesini ister misiniz?
Tabii ki.
Ne konuda?
Yani şöyle ayakları sağlam basma noktasında özellikle kendime benzemesini isterim. Ve topluma karşı, çevreye karşı hani iş olarak daha böyle duyarlı biri olması temenni ediyorum. Tıpkı benim gibi yani.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
13 yaşında bir oğlum var. Şu an ayrıyız. Onlar Balıkesir'deler. Mümkün mertebe onu Hayatımızın, günümüzün şartlarına en iyi şekilde yetiştirmek için anne ve baba olarak çaba sarf ediyoruz. Gerek topluma faydalı bir birey olması, gerek akademik olarak başarılı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Onun dışında kötü alışkanlıklardan uzak durması için mümkün mertebe kontrol altında tutuyoruz. Yani elimizden geldiğince anne baba olarak bunu tabii dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Çocukları sıkmamak gerekiyor. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki size benzemesini ister miydiniz?
Annesine benziyor. <laughs>
Ne konuda mesela, kişilik olarak mı?
Yo, yani fizik olarak annesine benziyor. Karakter olarak kendine benziyor ki öyle olması zaten bence en önemlisi. Kişiliğinin oturması, karakterinin aynı şekilde kendine özgü olması. Bence hani benzemektense bunların sağlam bir yapı taşlarıyla beraber gitmesi bizim için daha önemli. Öyle de olduğunu düşünüyoruz. İnşallah devam eder. <laughs>
Peki çok teşekkürler.
Özellikle girişimci olmasını isterim. Kendi başının çaresine bakabilen, girdiği ortamda özellikle kendini ifade edebilen, ahlaklı, insanlara saygılı, özgür ruhlu olmasını isterim. Ama tabii bunu yaparken insanlara karşı da saygısını yitirmeden, başkalarının haklarına girmeden, kul hakkını bilen, Allah'ı tanıyan öyle biri olmasını isterim.
Peki size benzemesini ister misiniz?
Açıkçası benzemesini istediğim yönler de var, benzemesini istemediğim yönler de var. Saydığım konularda benzemesini istiyorum. Kendimde gördüğüm özellikler. Ama kendimde sevmediğim huylarım da vardır. O konuda benzemesini istemem.
Mesela hangi huylar?
Çok çabuk sinirlenirim. Onun öyle olmasını istemem. Çok sabırsızımdır. Onun daha sabırlı olmasını isterim. Böyle yani vardır böyle ufak tefek kendimi eleştirebildiğim konular. O konularda benzemesini istemezdim.
Çocuğunuzun nasıl biri olmasını istersiniz?
Çocuğumun yani iyi gelişmiş, aile görmüş, daha çok görgü görmüş, cahil olmamasını sağlarım yani. Yani iyi aile görmüş yani nasıl diyeyim size.
Peki çocuğunuzun size benzemesini ister miydiniz?
Tabii ben ne kadar iyi biri olduğumu herkes tanıyor, biliyor. Yani çoğu insan da bizi tanıyor. Esnaf gibi daha şey yapmamızı isterdim. Yani çocuğumun öyle olmasını isterdim.
Öncelikle merhametli biri olmasını isterim açıkçası. Yani vatan sevgisiyle olsun içinde. Öyle, hani, Allah sevgisi olsun, Allah korkusu olsun. Öncelikle bu. Tabii ondan sonrası başarı geliyor. Hani, başarılı olmasını da isterim. Özellikle de oğlum için. Hani, yarın bir gün büyüdüğünde sonuçta, hani, erkek çocuğu ev geçindirecek ya, öyle yani.
Peki kişilik olarak?
Kişilik olarak dediğim gibi başta merhamet, sevgi, saygı. Ben çocuklarımı hamileyken hep dua ederdim. Hani, Allah'ım derdim, küçükken güzellikleriyle dikkat çeksinler, büyüdükleri zaman da, hani, ahlakıyla, edebiyle, hani, oturması, kalkması onlarla örnek olsun diye dua ederdim açıkçası. Bu şekilde benim önceliğim bu. Çocuklarımın iyi insan olmaları, merhametli, ahlaklı insan olmaları. Öyle inşallah.
Peki size benzemesini ister misiniz?
Yani, aslında ben merhametliyimdir. O şekilde de çocuklarımı yetiştirmeye çalışıyorum zaten. Evet, benzesinler. Yani örnek olmaya da çalışıyorum zaten. İlk onların öğretmeni benim.
Açıkçası isterim yani. Hani biraz da kendimi övmüş gibi olmayayım ama isterim.
Çok teşekkürler. Çocuğunuzun nasıl biri olmasını istersiniz?
Ya çocuğumun önce millete, devlete, kendine hayırlı bir evlat olmasını isterim.
Peki size benzemesini ister misiniz?
Ya bana benzemesini isterim tabii ki, kötü yönünden olmasın. Hani benden daha iyi olmasını isterim tabii ki de.
Peki nasıl kişilik özelliklerine sahip olmasını istersiniz?
Nasıl kişilik? Yani dürüst olsun başta. Yani iyi niyetli olsun. Önemli olan bunlardır. Yani dürüstlük, iyi niyetli olmak. Bunlar olunca zaten gerisi geliyor yani.
Peki bunun için gerekli çabayı veriyor musunuz?
Anne baba olarak tabii ki herkes de veriyor. İlla ki veriyor yani. Herkes evladının iyi olmasını ister. Kötü bir evlat olmasını istemez tabii ki de. Onun için biz de onun için çabalıyoruz yani. Elimizden geldiği kadarıyla.
Çok teşekkürler.